Herkese merhaba. Bu videoda Einstein'ın özel görelilik teorisi üzerine konuşacağız. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi klasik fizik yasaları cisimler çok küçük veya çok hızlı olduğunda geçersiz olmakta. Cisimler çok küçük ise kuantum fiziği devreye girer. Çok hızlı olduklarında ise özel görelilik devreye girer. Şimdi cisimler çok hızlı olduğunda neler değişiyor beraber bakalım. Öncelikle fizikteki bağıl büyüklük mutlak büyüklük ayrımına bakmamız gerekir. Bu özel göreliliği daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Mutlak büyüklükler kısaca gözlemciye göre değişmeyen büyüklüklerdir. Kütleyi örnek verebiliriz. Bir cismin kütlesi beş kilogram ise tüm gözlemciler bu cismin beş kilogram olduğunda hemfikir olurlar. Kimse aksini iddia etmez. Bağıl büyüklüklerde ise gözlemciden gözlemciye farklı algılanma söz konusudur. Buna da en iyi örnek bugün konumuz olan hızdır. Örnek üzerinden gidelim. Doğuya doğru yirmi metre bölü saniye hızla giden bir araç düşünelim. Burada kullandığımız yirmi metre bölü saniye hız ifadesi yerde durgun bir şekilde bu arabayı izleyen gözlemciye göre arabanın hızıdır. Ama karşı şeritten elli metre bölü saniye hızla gelen bir araç aynı aracın hızının yetmiş metre bölü saniye olduğunu gözlemler. Hatta uzaydan dünyaya bakan bir gözlemcinin bu arabayı gördüğünü düşünürsek bu gözlemci dünyanın hızını da işleme katacaktır. Yani gözlemciler aracın hızı konusunda farklı şeyler söyleyebilirler. Peki sizce zaman hangi kategoriye girer? Bağıl mıdır, mutlak mıdır? Yalnız şunun altını çizmekte fayda var. Hissedilen değil, fiziksel zamandan bahsediyorum. Yani bir gün herkes için tam olarak yirmi dört saat mi sürer şeklinde soralım. Cevap evet gibi görünüyor. Newton da öyle düşünmüştü zaten. Zaman evrendeki olaylardan bağımsız olarak sabit bir hızda akar diyordu. İşte Newton'un yanıldığı nokta tam olarak burası olmuştur. E ama hepimiz için bir gün yirmi dört saat sürüyor gerçekten. Saatlerimiz hep aynı değeri gösteriyor, öyle değil mi? Aslında saatlerimiz yeteri kadar hassas olsalardı aynı değeri göstermezlerdi. Çünkü zamanın bağıllığının fark edilebilmesi için gözlemcilerden birinin diğerine kıyasla çok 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 hızlı olması gerekir. Düşük hızlarda durgun bir gözlemci bir günü yirmi dört saat olarak ölçüyorsa, insan yapımı en hızlı araç olan ve saatteki hızı altı yüz doksan iki bin kilometre olan Parker Güneş Sondası'nın içindeki bir kişi bir günü yirmi üç nokta dokuz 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 beş saat olarak ölçer. Başka bir ifadeyle yirmi üç saat elli dokuz dakika elli dokuz nokta doksan sekiz saniye. Yani sıfır nokta sıfır on sekiz saniye daha kısa ölçer. Bunu fark etmek mümkün değil. Daha yavaş hareket eden cisimler için fark daha da küçülür. Peki biz zamanın bağıl olduğunu nasıl fark ettik? Şimdi bu sorunun cevabını arayalım. Çıkış noktamız aslında ışık hızıdır. Bugün bildiğimiz üzere ışık boşlukta saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometre yol alır. Bu gerçekten müthiş bir hızdır. Zihnimizde canlanması için şöyle bir örnekle açıklayalım.
Dünyanın çevresi yaklaşık kırk bin kilometre. Işık bir saniyede dünyayı yedi buçuk kez dolaşabilir. Yani biz göz kırpana kadar ışık dünyayı defalarca turlamış olur. Şimdi yirmi metre bölü saniye hızla giden aracı hatırlayalım. Bu hızın yerdeki durgun gözlemciye göre olduğunu söylemiştik. Peki ışığın bu hızı nereye göre? O dönemde bilim insanları evreni kaplayan eter adlı gizemli bir madde olduğunu düşünüyorlardı. Michelson ve Morley adlı iki bilim insanı eter maddesinin varlığını ispat etmek için bir deney tasarladılar. Yarı geçirgen aynalarla tasarladıkları bu deneyde beklenen sonuç eter maddesinin ışığın hızını bir yönde azaltırken başka bir yönde arttırmasıydı. Aynı rüzgar gibi. Ama deney sonucu büyük bir şok etkisi yarattı. Farklı yönlerde gönderilen ışık ışınlarının hepsinin hızını aynı ölçtüler. Saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometre. Eter maddesi yoktu. Işık her yönde herkes için aynı ölçülüyordu. Yani ışık hızıyla giden bir cismi ister durgun gözlemleyin, ister hareket halinde gözlemleyin. Aynı değeri ölçersiniz. Hız bağıldır ama ışık hızı mutlaktır. Bu ilginç ve ilginç sonuçları olmalı. Einstein bu konu üzerinde uzun süre düşündü ve şöyle bir düşünce deneyi tasarladı. Bir trende oturduğunuzu hayal edin. Masadan tavana bir ışık tuttuğunuzda masa ile tavan arası mesafeye h dersek ışık iki h yol alıp geri gelecektir. Ama bu olayı trenin dışından izleyen bir kişi aynı şeyi söylemez. Ona göre ışık çok az da olsa yatayda da yol alır. Bu da aynı süre zarfında ışığın iki h'tan daha fazla yol alması anlamına gelir. Işık hızı gözlemciden gözlemciye farklı algılanmadığına göre burada farklı algılanan şeyin zaman olması gerekiyor. Einstein özel görelilik teorisini iki kabul üzerine inşa etti ki bu kabullerden biri fiziğin temelidir. Eğer ışık hızı bütün gözlemcilere göre sabitse ve eğer fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı ise, o zaman tren içindeki gözlemci ışığın tavana çarpıp geri gelmesini yol kenarında bekleyen gözlemciye göre daha kısa sürede görmeli. Çünkü kabaca söylemek gerekirse hız ile zamanın çarpımının yolu vermesi gerekiyor. Hızlar aynı ise yolun uzun olması zamanın uzun olması demektir. Burada tren ne kadar hızlı olursa dışarıdaki gözlemci ışığın aldığı yolu o kadar uzun ölçer. Dolayısıyla olayın gerçekleşme süresi de onun için o kadar uzar. Einstein düşünce deneylerini çok severdi. Çünkü zahmetsiz. Tek ihtiyacınız hayal gücü. Gerçekte mümkün olmayan şeylerin deneyini düşünceyle yapabilirsiniz. O zaman biz de yapalım. Sayıları abartalım. Trenin içindeki ışığın tavana gidip gelmesi trendeki gözlemcilere göre bir yıl sürsün. Tren de ışık hızına çok yakın hızla hareket etsin. Bu durumda dışarıdaki gözlemci aynı olayı, yani ışığın tavana gidip geri gelmesini çok daha uzun sürede ölçecektir. Mesela on yıl diyelim. Böylece trendeki gözlemci bir yaş yaşlanırken dışarıdaki gözlemci on yıl yaşlanır. Yani özel görelilik der ki sizden yaşça büyük birisinden yaşça daha büyük bir hale gelmeniz mümkün.
Şimdi bu konuyla ilgili meşhur ikizler paradoksuna beraber bakalım. Ayşe ve Ali isminde iki ikiz kardeş düşünelim. yirmi beş yıl sonra Ayşe bir doktor, Ali ise bir astronot olsun. Ayşe dünyadayken kardeşi Ali on sekiz ışık yılı ötede bir gezegene ışık hızının yüzde altmışı yani sıfır virgül altı c hızıyla gittiğini düşünelim. Bu gerçekten çok yüksek bir hızdır. Ali bu yolculuğu yaptığı sırada dünyada beş yaşında bir oğlu ve yeni doğmuş bir yeğeni olsun. Ali sabit hızla gezegene gidip geri döndüğünde bu dört kişinin yaşları ne olur? Şimdi buna bakalım. Bu olayı önce Ayşe'nin gözünden inceleyelim. Ayşe'ye göre Ali'nin gezegene gidiş süresi yol bölü hızdan otuz yıl yapacaktır. Ali sabit hızla hareket edip beklemeden geri döndüğü için dönüş süresi de otuz yıl yapacaktır. Bu durumda Ayşe için altmış yıl geçmiş olacak. Tabi Ayşe ile beraber dünyada bulunan Ali'nin oğlu ve yeğeni için de altmış yıl geçmiş olacak. Yalnız Ayşe'nin gözünden Ali ışık hızına yakın hızla hareket ettiği için özel görelilik gereği zamanı farklı akmalı. Ali'nin geçen zamanı Ayşe'nin gözünden verilen sayılarla kırk sekiz yıl çıkar. Yani Ali için kırk sekiz yıl geçtiğinde Ayşe ve dünyadakiler için altmış yıl geçmiş olur. Ali geri döndüğünde dört kişinin yaşları tablo birde verilenler gibi olacaktır. Bu durum izafiyet teorisini anladıysak bizi şaşırtmamalı. Şimdi bu olaya Ali'nin gözünden bakalım. Ali'ye göre kendisi durgun, dünya hareketlidir. Cisimler içinde bulundukları sistemi titreşim etkilerini göz ardı edersek durgun algılarlar. Diğer her şeyin hareket halinde olduklarını söylerler. Ali de dünyanın kendisinden sıfır virgül altı c hızıyla uzaklaştığını söyleyecektir. Bu durumda Ali'nin gözünden gezegene gidip geri gelmesi kendisi durgun olduğu için otuz yıldır. Dönüş süresi de otuz yıldır. Yani Ali için altmış yıl geçmiş olur. Ama ışık hızına yakın hızla hareket eden dünya sisteminin içindeki kişiler için izafi zaman hesaplanmalıdır. Bunu biraz önce göstermiştik. Dünya için kırk sekiz yıl geçmelidir. O zaman Ali dünyaya döndüğünde bu dört kişinin yaşları tablo ikideki gibi olmalı. Peki hangisi doğru? Einstein'ın ikinci kabulünü hatırlayalım. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Ayşe'nin gözünden baktığımızda astronot sabit hızla gitmekte. Yani eylemsiz bir referans sistemi söz konusu. İkinci kabul sağlanıyor. Ayşe'nin gözünden bakış açısında bir sorun yok. Ali'nin gözünden baktığımızda ise dünya sabit hızla uzaklaşmaktadır. Dolayısıyla bu da eylemsiz bir sistem. Ancak astronotun gezegenden geri dönüş yapmak için durması ve yön değiştirmesi gerekiyor. Bu iki hareket ivme gerektirir ve ivmeli sistemler eylemsiz referans sistemi değildir. Bu sebeple Ali'nin gözlem çerçevesinde sabit hızdan bahsetmek mümkün değildir. Yani Ali kendini durgun olarak algılayamaz. Bu durumda Ali dünyaya geldiğinde yetmiş üç yaşında, ikiz kardeşi seksen beş yaşında, oğlu altmış beş yaşında, yeğeni ise altmış yaşında olacaktır.
Toparlamak gerekirse Einstein özellikle hareketin zamanı etkilediğini ve dolayısıyla bunların birbirinden ayrı düşünülemeyeceğini söylemiştir. Yani uzay ve zaman kavramlarını ayrı ayrı kullanmak yerine uzay zaman kavramını kullanmamız gerekir. Bu durumu uzay zaman diyagramı ile daha iyi anlayabiliriz. Bir cisim durgunsa uzayda hareket etmiyor, sadece zamanda ilerliyordur. Ama cisim hareket halinde ise hem uzay ekseninde hem de zaman ekseninde ilerliyordur. Bu durumda cisim uzay ekseninde ilerlediği için zaman ekseninde durgun haline kıyasla daha az ilerler. Yani zamanı daha yavaş akar diyebiliriz. Bu diyagramda hız ne kadar fazlaysa grafik o kadar uzay eksenine yaklaşır ve bu doğrultuda zaman ekseninde o kadar az ilerler. Son olarak özel görelilik teorisinin karşımıza çıktığı alanlara ve bu teorinin nasıl test edildiğine bakalım. Teori günümüz G P S sistemlerine konum tespitinde hassasiyet kazandırmıştır. Uyduların dünyaya göre hızlı hareketi nedeniyle zamanları yavaş akar. Bu da konum ölçümlerine katılmak zorundadır. Görelilik teorisi hesaba katılmadığında konum hataları günde on kilometreden fazla çıkmaktadır. G P S'lerin şu an günümüzde gündelik kullanımlarda bile üç on metre arası hata payı vardır. Teorinin testi ise CERN'de yapılmıştır. L H C gibi hızlandırıcılarda parçacıklar ışık hızına yakın hızlara çıkarılarak davranışları incelenir. Parçacıkların kütlelerinin hızla artması, enerjinin davranışı, manyetik alanlarda sapma miktarları tam olarak özel görelilik formülleriyle uyuşmuştur. Özel görelilik yalnızca teorik bir fikir değil, müyon deneyleri, G P S sistemleri, parçacık hızlandırıcıları ve sayısız laboratuvar deneyi ile doğrulanmıştır. Günümüzde yanlışlanmadığı gibi tüm modern fizik ve teknolojinin içinde kullanılmaktadır. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.